2017 Ekim ayında yapmış olduğumuz o sohbette de dedik ki bunun bir de manevi bölümü vardır dedik. O da bu zamana kadar tasarrufa yetkili zatlar. Bunlar da tecelliler genelde Rabbimizin Rauf ismi, Halim ismi, Sabur ismi gibi isimleri, tecellileri fazla. Bu sebepten dolayı da bir insanlar isyan içerisinde, insanlara bu isyanları için dualar ediliyor. Ya Rabbi bu kullarına kıyma diye. Mühlet ver, sabret. Bu zatlar böyle dua ediyorlar idi. Rabbimiz muhtemeldir ki onların dualarını kabul ediyor ve insanoğluna mühlet veriyordu. Ama o zaman dedik ki burada bir değişim başlıyor. Bu tecellilerin sahip olduğu zat-ı muhteremler ve yerlerine Rabbimizin Cebbar ismi, Kahhar ismi, Müntakim ismi gibi isimlerinin tecellisi olan zatlar geliyor ve bunlar çalışmalarına başlayacaklar dedik.